Merhaba arkadaşlar. Bugün donkijote diye bir market var. Oraya geldik. Birçok ürün çok uygun fiyatlı. Birçok turist de bu tarz yerlerden alıyor. Bu en ünlü şubesi Namba'da, dotonbori tarafında. Size hem ürünleri göstereceğim hem de fiyatlarını görürsünüz. Burada fiyatlarını çok büyük şekilde yazmışlar. Mesela şöyle gösterdiğimde direkt görebilirsiniz. Bazı mağazalarda daha ufak yazıyor. O yüzden gözükmüyor. Bunlar naneli sakızlar. Bu market çok karışık. Bizim orada da var bir tane. Oradaki daha düzenli. Burası biraz küçük ve karışık geldi bana. Mesela cipsler bir bu tarafta, bir diğer tarafta. Pek böyle düzenli değil gibi. Cipslerin fiyatları da 1 dolardan başlıyor. Bu mesela 98 yen, yani yaklaşık 1 dolar denebilir. 100 yen 1 dolara yakın oluyor. Şu karidesli çok ünlü. Onun da tadını birçok kişi beğenmiyor. Biz pek karides falan da yemediğimiz için ağır geliyor kokusu. Onun dışında bu pizza potato çok popüler. Yerken pizza tadı geliyor. Şu bezelyeliyi yemiştim şurada. Bezelye tadı var. Sebze seviyorsanız belki seversiniz tadını. Bunlar da çocuklar için ve bebekler için. Şöyle küçük şeyler çok tatlı. Ve diğer sevdiğim kısım matcha tarafı. Ay söyleyemedim. KitKat tarafı. <laughs> Burada daha çok çeşit var. Mesela marketlerin çoğunda şunu görmemiştim. Buradakinde var. Onun dışında şu kestaneli mi neyli bu? Yok, başka bir şeymiş bu. Ne ki bu ya? Hojicha. Aa, evet, bir tane çay var böyle. Şunun gibi koyu bir çay. Bunlar da çilekli.
Burada da matchalı KitKat'lar var. Bu taraf daha çok Japon tarzı KitKat'ların olduğu yer. Mesela nerede? Şu içkili. Ne içkisiydi bu ya? Sakeli. Bu da sakeli ama ume sakeli yani. Ume dedikleri şöyle bir meyve mi diyeyim bir şey var. Birazcık ekşi böyle. Boyutları da varmış. Küçük paketleri falan. Çilekli bir de naneli yoğurtlu varmış. Bu naneli yoğurtluyu ilk defa gördüm. Fiyatı da bu kutu içinde kaç tane var? 12 tane 8 dolar. 800 yen. Bunlar da yeni çıkmış sanırım. Bir de böyle tatlı patatesli var. Şey pardon, mor tatlı patatesli. Tatlı patatesin çok çeşidi var. Bazısı mor oluyor böyle. Şu kırmızılı da elmalı. Çoğunun fiyatı 8 dolarmış böyle. Bu neyli? Bir kekli, cheesecake'liymiş. Çilekli cheesecake'li diyor. Böyle gördüğünüz gibi bayağı bir KitKat çeşidi var. Onun dışında şu çokopaylar da çok ünlü. Bunların fiyatı da paketi 198 yen, yani yaklaşık 2 dolar. İçinde kaç tane varmış bakalım. Göremiyorum. Sanırım yazmıyor. O, göremedim.
Burada da kurutulmuş şeyler var. Mesela balık var, işte deniz ürünleri falan var. Soslu kurutulmuş. Bu da yengeç sanırım. Evet, kurutulmuş yengeçler. Şu çerezin tadı çok değişik. Şu gözüküyor mu? Yakınlaştırayım. Değişik bir tadı var böyle. Bunlar da yine kurutulmuş şeyler. Deniz ürünleri çoğunlukta. Böyle çubukta da var. Soslu falan. Yine çerez kısmı. Çerez kısmında genelde işte bu tarz çerezler ve kurutulmuş balık, deniz ürünü tarzı şeyler oluyor. Bu da yosun kızartması gibi bir şey. Yosun tempurası mı ne? Fiyatlarını görüyorsunuz. Büyük yazdığı için çok söylemiyorum. Bu da ahtapot kurutulmuş. Ahtapot seviyorum aslında. Güzel böyle hani birazcık sert. Çok yumuşak şeyleri sevmiyorum ben. Bunu yiyebilirim. Bu da çoğunuz bilmiyor, merak ediyorsunuz. Limon resmi var. Limona benziyor ama limon değil. Nilüfer kökü. Asya'da, Çin'de ve Japonya'da nilüfer kökünü kızartıp yiyorlar ya da işte haşlıyorlar, çorbalara falan katıyorlar. Bu da böyle kızartılmış gibi kuru. Güzele benziyor aslında. Soslayıp yiyorlar ya da sade diyebilirsiniz. Bu marka genelde kışın çıkıyormuş. Melty Kiss. Meiji markasının. Bir de matchalısı var bunun. Genelde kışın görüyorum. Yani yazın hiç görmedim. Yine bu tarafta da matchalı ürünler var. Bu çok ünlü. Bunun çikolatalısı var. Almond. İçinde badem var. Matchalısını da yapmışlar. Böyle bisküviler falan var. Bu da KitKat'a benzeyen bir çikolata. Ama biraz farklı. İçinde böyle değişik yani. KitKat'ın tamamı kaplı bununla. Bunlar da güzel. Önceden yemiştik. Bunun fiyatı da yaklaşık 1 dolar. İçinde ne kadar olduğunu bilmiyorum. Pokiler var. Bu da büyük kutusu yaklaşık 8 dolar. 15 kişi yiyebilirmiş yani.
Az önce gösterdiğim Meltix'in matchalı olanı. Meiji markası çok popüler. Güzel ürünleri var. Yine matchalı KitKat'lar. KitKat'ın matchalısının iki çeşidi var gördüğünüz gibi. Sanırım bu daha koyu olanıydı. Bir dakika bakayım. Bu muydu yoksa? Bitterli bir tat sanırım bu. Yani bazı matchalılar değişiyor. Daha koyu matchalı ya da daha hafif matchalı. Dur Masaki'ye sorayım. Masaki. Which one is bitter? This one?
Huh?
Which one bitter taste? This?
This one, yeah.
Aa, buymuş. Daha koyu bitterli bir matcha tadı var. Matcha zaten birazcık koyu bitterli ama buna göre bu daha fazlaymış. Daha yoğun bir matcha tadı alabilirsiniz. Bu da normal sade KitKat. Türkiye'de de var zaten biliyorsunuz. Bu da en en koyusu. Bu sanırım bundan da Türkiye'de vardı. Şu kırmızının koyu versiyonu. Şurada da bir televizyon var. Sesler oradan geliyor. Ve Doraemon'lar. Bu da 9 dolar falan ya da 10 dolar diyebilirim. 9.80 yazıyor. Şöyle fenerler de çok güzel. Burada da yine kurutulmuş şeyler var. Bu da squid diyor, squid falan diyorlar. İsmini unuttum. Kalamar mıydı Türkçesi? Sevmediğim için İngilizce ismini bile pek hatırlamıyorum. Burada içkiler falan da var. İşte ne der varmış bakalım. Japon tarzı viskilermiş. Fiyatları 150 dolar, 180 dolar, bayağı pahalıymış. Bu 23 yıllıkmış bu balıklı olan. Alttakiler biraz daha uygun sanki. 54 dolar, 39 dolar. Burada da çaylar var. İşte matchalı çaylar ya da işte matcha karışımlı, ne diyorlardı buna? Matcha ore falan diyorlar. Tam olarak matcha değil. Böyle sütlü gibi bir şey.
Şu kahveler de güzel. Yine matchalı falan var böyle. Burada da yeşil çaylar var. Bunlar sallama çay. Bu da güzel oluyor. Şöyle. Fiyatları 2 dolardan başlayıp şöyle çoklu paketi 20 dolarmış. Yani 50 kere falan yapabilirmişsiniz. Bir de böyle var demleyecekseniz eğer. Bizdeki çaya benziyor. Biraz daha yeşil ve çok çabuk içmeniz gerekiyor. Sarılaşıyor ve sarılaştığı zaman acı bir tat oluyor. Tadı değişiyor. Bir de böyle sevimli kaplarda var. Gelen turistler hep böyle kaplarda alıyor. Tam böyle Japon tarzı ya. Burada da figürlü kalemler var. Ay, Pikachu'lar çok tatlı. Bir de böyle One Piece'li varmış. Hı? Ha, oynuyormuş da. <laughs> Bunlar da güzelmiş. Hello Kitty'li. Böyle şarj için şurayı tutan ama genelde iPhone içinmiş bunlar. Çantalarda 30 dolar.
Maskeler 10 dolar. Bunlar da çok tatlı.
Thank you very much for visiting Don Quixote Dotonbori.
Ha, burası çıkışmış, geri dönelim.
So if you have time, then please come to the free counter. Thank you very much for visiting Don Quixote Dotonbori today.
Bunlar da jelibon tarzı sakızlar. 1 dolar falan çoğunluğu. Burası birkaç katlı. Üst katı da makyaj malzemeleri falan var. İşte diğer ürünler var. Alt katında genelde yiyecek var. Burası da böyle ramen ve udon, işte değişik erişteler falan var. Bu bayağı popülermiş, hiç yemedim. Çekilişte beklemiştim önceden. Bunlar da böyle paketli. Bu da yumurtalı ve tavukluymuş. Etli, peynirli. Bu peynirli yemiştim. Bizdeki makarnexler var ya, onların peynirlisine çok benziyor. Bu peynirli ve mantarlı. Paketlerin fiyatları da bunda 4 tane mi ne varmış? 5 dolar. Yani tanesi 1 dolar civarı bir şey bunların. Paket alırsanız yine uygun. Bu da ramenmiş ama domuz yokmuş içinde. Müslümanlar için de iyi bence. Burada da pankekler için un falan var. Genelde hazır oluyor.
Bunlar çok tatlı. Çekilişlere ekleyebilirim bunlardan. Alışverişimizi yaptık. Bu Don Quixote'dan. Size böyle ismini de göstereyim. Böyle penguenli bir simgesi var. Şurada gördüğünüz gibi. Çalışanlar da çok tatlı giyiyor. Rilakkuma kostümlü, böyle değişik sevimli kostümler. Bunlar da böyle ağrılar olduğu zaman, mesela boynunuz yorulduğu zaman ya da gözleriniz yorulduğu zaman yorgunluk maskeleri takıp böyle dinlendiriyorsunuz. Sıcak maskelermiş, 40 dereceye kadar 20 dakika bekliyormuşsunuz. Bu bel için 48 dereceye kadar sıcakmış. Bu da 52 dereceye kadar diyor. Boyun bölgeniz ağrıdığı zaman. Bu paket halinde 12 kere kullanabilir. 10 dolar civarı. Bu da kaç kere kullanıyor? Göremiyorum. 5 kere sanırım. 4 dolar. Bu da 4 dolar. 4 kere kullanıyormuşsun. Şu. Bunlar da ayak bölgeniz, topuğunuz falan kuruduğu zaman aloe veralıymış. Onun fiyatı da yaklaşık 6 dolar. Çok tatlı bunlar. Dudak kremleri falanmış. Fiyatları 5-6 dolar civarında hepsinin. Böyle küçük şemsiyeler var. Onlar da 30 dolarmış.
Bu marketin simgesi böyle. Çok tatlı bunlar. Hello Kitty'li şeyler. Çok seviyorum. Tabii ki genelde çocuklar alıyor bunları ama.